Küçülmek İsteyen Dev. Bir zamanlar Kaf Dağı'nın ardında kocaman bir dev yaşıyordu. Bir gün dağın yamacına oturmuş aşağıda uzanan yemyeşil çiçekli vadiyi seyrediyordu. Kocaman elleriyle ayaklarına baktıktan sonra içini çekti. Kendi kendine
Ne kötü,
diye söylendi.
Bütün bu güzel çiçekleri çiğnerim diye gezintiye çıkamıyorum. Keşke bu kadar iri olmasaydım. Acaba çiçekleri korkusuzca koklamak, sevimli, küçük hayvancıkları elime alıp sevmek için küçülebilir miyim?
Bunları düşünürken aklına dağın tepesindeki güzel peri geldi. Acaba o kara büyüsünden bir parça verirse küçülebilir miydi? Hemen ayağa kalkıp dağı tırmanmaya başladı. Başı bulutlara değen dağın tepesindeki güzel perinin sarayına vardı. Peri mutfaktaki ocağın başında kara bir kazan içinde şarkı söyleyerek büyü kaynatıyordu. Simsiyah saçlarının üstünde sarı papatyalardan bir çelenk ilişmişti. Dev peri kızını selamladıktan sonra
"Küçülebilmek için senden bir parça büyü istemeye geldim,"
dedi. "Neden küçülmek istiyorsun?"
"Hayvanları, çiçekleri ezerim diye hiçbir yere gidemiyorum. Küçülünce dilediğim yerde dolaşabilirim."
Peri kaşlarını çatıp düşündü. "Ben senin ufalmanı istemiyorum," dedi. "Dostlarının senin gücüne, iriliğine ihtiyaçları var." Dev üzülmüştü.
"Ne olur beni kırma,"
diye yalvardı.
"Her istediğini yaparım."
"Bu kadar istediğine göre büyüyü vereceğim. Ama önce gücünü yitirmeden benim kışlık odunlarımı kırıp sarayımın önüne yerleştirmeni istiyorum." Dev hemen ormana gidip birkaç ağacı kökünden söküp getirdi. Onları parçalayarak perinin sarayının önüne yığdı. Peri deve kara bir çubuk verdi. Çubuk görünüşte ağırdı ama ele alınca tüy kadar hafifliyordu. Peri çubuğu verdikten sonra devi uyardı. "Çubuğu kullanmadan önce bir kez daha düşün. Sakın hemen kullanmaya kalkma." Çubuğu alan dev sevinçle dağdan aşağı indi. Yamaçta yürürken yerinde duramıyor, zıplayıp oynuyordu. Ağaçların yaprakları da sallanarak ona eşlik ediyordu. O sırada kulağına bir ses çalındı. Birileri onu çağırıyordu.
Dev, ne olursun bize yardım et,
diyordu. Çevresine bakınca yere devrilmiş bir ağaç gördü. Ağacın dalında küçücük bir bal arısı duruyordu.
Kovanımız bu ağacın üstündeydi.
Dedi.
Dün gece fırtına ağacı devirdi. Kovanın ağzı yere geldi. Şimdi kraliçe arıyla bütün kardeşlerim kovanda hapisler. Soluk alamıyorlar. Boğulacak zavallılar. Bütün gün yolunu gözledim. Ne olursa senden olur, bizi kurtar.
Dev "Hı hı" diye gülerek parmağının ucuyla ağacı doğrulttu. Arılar vızıldayarak dışarı çıktılar. Devin çevresinde sevinçle uçuştular. Armağan olarak bir petekte bal almasını söylediler. Dev yolunu sürdürdü. Vadide yürürken incecik bir ses çarptı kulağına. Eğilip baktı. Yavrusunun başında oturan bir kırlangıç onu çağırıyordu. İyi yürekli dev, iyi ki geldin. Bütün gün yolunu gözledim. Küçük yavrum ağacın üstündeki yuvasından düştü. Zavallı, uçamaz ki. Onu alıp yuvasına koyar mısın? Dev yavruyu incitmeden yerden alıp ağacın tepesindeki yuvasına bıraktı. Oradan ayrılıp şarkı söyleyerek ilerlemeye başladı. Yerdeki renk renk çiçekler başlarını sallayarak ona eşlik ediyordu. Gerçekte hiçbiri devin koca ayaklarından korkmuyordu. O sırada yeni biri deve seslendi. Az ileride bir dere vardı. Ortasına düşen kocaman bir kaya akmasını önlüyordu. Kıyısındaki su zambakları susuzluktan neredeyse kuruyacaklardı. Seslenen onlardan biriydi.
Dev, koca dev,
diyordu.
Ne olursa senden olur. Derenin ortasındaki şu kayayı kaldırıp susuzluktan kurtar bizi.
Dev kayayı bir çakıl taşı gibi alıp ilerlere fırlattı. Dere hızla akmaya başladı. Su zambakları sağa sola başlarını eğerek devi selamlıyordu. Dev sonunda evine vardı. Canı çay çekti. Elini uzatıp raftan çay kutusunu aldı. Çayı demlerken bir yandan da düşünüyordu.
Ya küçülseydim? Rafa uzanmakta zorlanacaktım. Çay kutusunu almak için bir iskemlenin üstüne çıkmak gerekecekti. O zaman Allah korusun iskemlenin üstünden düşüp belimi kırabilirdim. İyisi mi ben bu küçülme işinden cayayım.
Elinde tuttuğu kara çubuğa baktı.
Olduğum gibi kalmak istiyorum ben,
dedi.
İriliğimin kimseye bir zararı olmadığını gördüm.
Üstelik güçsüzlere yardımcı da olabiliyorum. Bundan fazlası can sağlığı. Böyle söyleyip kara çubuğu kapıyı açarak dışarı fırlattı. Bir daha da küçülmeyi düşünmeden herkese yardım ederek uzun yıllar yaşadı.